Ve LGS öğrencisiyiz. 2025 LGS'de kendi efsanemizi inşallah birlikte yazacağız. Abilerimiz 2024 LGS'ye girdi ama ben buraya 2025 yaptım. Sözelde, sayısalda. 8. sınıfta hem yazılarımızda, hem derslerimizde, hem sınavlarımızda, hem de LGS'de mükemmel bir başlangıç yapacağız.
Bomba gibi başlıyoruz.
Evet Tonguç'um, 8. sınıfa bomba gibi başlıyoruz. Hazır mıyız peki 8. sınıfa?
Hazır değilim hocam.
Tabii ki hazır değiliz. LGS kolay olmayacak ama sıkıntı yok. Çalışan kazanır, elması kızarır diyeceğiz ve birlikte emeksiz yemek olmayacağını göstereceğiz. Emek sarf edeceğiz. No pain no gain diyeceğiz ve en sonunda da hayallerimizdeki liselere gireceğiz. Zaten 1, 2, 3, 4'ü başardık. 5, 6, 7 bitti. Şimdi LGS senesinde bitireceğiz. Buraya kadar ne güzel şeyleri başardık, ne zorluklar yaşadık. Kolay değildi. Yatarak gelmedik buralara ama LGS'de de inşallah çalışarak, gayret göstererek hayallerimizdeki liseyi kazanacağız. Türkçe'de, sözel bölümde, inkılapta, dinde, İngilizce'de, matematikte, fende bütün konuları sizlere LGS'den ve yazılılardan önce mükemmel bir şekilde anlatacağız. Sizler tıkır tıkır hepsinde çok güzel netlere ulaşacaksınız. Mesela inkılapta hedefin kaç Tonguç'um?
10'da 10 yapacağız.
Harika, 10'da 10. Dinde 10'da 10, İngilizce'de 10'da 10, Türkçe'de inşallah 20'de 20, matematik fende full diyeceğiz inşallah ve inşallah en yüksek netlerle hayallerimizdeki liselere gireceğiz. Bizler Tonguç Akademi olarak her zaman yanınızdayız. Canlı yayınlarımızla, videolarımızla, rehberlik videolarımızla sizlere destek olacağız. Şimdi yeni kanalınıza, yani LGS Tonguç kanalına, 8. sınıf kanalına abone olma zamanı. Bu arada arkadaşlar lütfen bize destek olmak için 7. sınıf aboneliğinizi sürdürün. Evet, artık 7. sınıf bitti gitti, artık geride kaldı. Bildirimleri kapatabilirsiniz ama lütfen 7. sınıf aboneliğinizi sürdürün. 8. sınıf kanalına abone olma zamanı. Dinleniyoruz, tatildeyiz ama tabii yavaş yavaş da LGS sürecine girdik. YouTube.com tonguç 8 yazdığınızda zaten Tonguç LGS kanalına abone oluyorsunuz. Tonguç Cup 1. sezon 9 Eylül'de başlıyoruz arkadaşlar. Konu anlatımları. Her hafta canlı yayınlar LGS kanalına özel. Yazılı provaları, rehberlik motivasyon videolarıyla size özel, siz Türkiye'nin en çalışkan 8 sınıftan özel videolarımıza sizlerle beraber olacağız. Sizleri çok seviyoruz. Yeni sınıfınızda, yeni kanalınızda, yeni başarılarla görüşmek üzere.